Efendim bu videomuzda iftarda hazırlayabileceğiniz bir dünya klasiğinin tarifini vereceğiz. Cafe de Paris soslu bonfile tarifi. Son derece klasik bir tarif biliyorsunuz. Hatta çok da enteresan bir hikayesi var. 1930'larda ortaya çıkmış bir tarif bu ve Cafe de Paris isimli bir kafede çıkmış. Ancak bu kafe Paris'te değil, İsviçre'nin Cenevre kentindeymiş aslında.
Seni anlayan teknoloji.
Bugün bu tarifi hazırlarken 3 birbirinden profesyonel yardımcım var. Premium Steam, Glam Air ve Grill Expert Smart. Fakir'in bu 3 ürünüyle birlikte bu tarifi göz açıp kapayıncaya kadar yapıyor olacağız. Neyle başlayalım? Önce sebzelerle başlayacağız. Güzel sebzeler hazırladım. Arkamda Premium Steam'de onları yerleştireceğim. Hatta bunu hemen şimdi yapalım. Premium Steam'e sebzeleri koydum. Kapağını kapattım. Dur, kapatmadan bir azıcık zeytinyağı, azıcık zeytinyağı üstüne. Birazcık da tuz. Ve kapağını kapattım. Sebze modunu ayarladım ve başlattım. 20 dakika zamanım var. 20 dakika sonra sebzeler hazır olacak. 20 dakika içinde bütün tarifi hazırlarsam her şey aynı anda hazırlanmış olacak. Şimdi etimizi aldım. Eti şöyle azıcık zeytinyağı dokunuşu. Birazcık da tuz üzerine. Azıcık da karabiber. Birazcık orada yatsın. O sırada biz de patateslerimizi hazırlayalım. Evet, bu tarif klasik bir tarif, geleneksel bir tarif ve geleneksel tarifin yanında patates var. Diyeceksiniz ki sağlıklı tarifler diyorduk vesaire. Patates kızartması artık bir klasik ama neye ihtiyacımız yok? Derin yağda kızartmaya ihtiyacımız yok. Çünkü Glam Air hava fritözü bizle beraber. Hemen aldım. Olduğu gibi donuk haliyle Glam Air'ın haznesine yerleştirdim. Birazcık yağ, çok azıcık ve yine birazcık tuz ilave ettim. Hemen patates moduna getirdim ve onu da çalıştırdık. Şimdi Fakir Premium Steam ve Fakir Glam Air aynı anda çalışıyorlar. 20 dakika sonra iki tane eşlikçi, iki tane garnitür hazır olacak. Ama işin ana yemek kısmı var, o da et. Bunun için de Grill Expert Smart'ı kullanacağım. Grill Expert Smart gördüğünüz gibi bir tost makinesi gibi gözüküyor olsa da ondan çok daha yetenekli. Adındaki Smart nereden geliyor derseniz etin kalınlığını otomatik olarak algılıyor olmasından. Hemen çalıştıralım.
Ve et moduna getirip okey dedik. Ufak bir ön ısınma süresi var. O ısınınca bize haber verecek ve biz de etlerimizi üzerine yerleştireceğiz. Bu aşamada ne yapabiliriz? Sosumuzu yapabiliriz ama acele etmiyorum. Sos hazırlandığında her şey bitmiş olsun istiyorum. Etleri yerleştirelim. Acele etmeden sakin sakin bu lezzetin tadını daha hazırlama sırasında çıkartalım. Beklenen ikaz geldi ve Grill Expert Smart hazır. Şimdi etimizi alalım şöyle bir. Etimiz bir yandan olurken biz de yavaş yavaş artık sosumuzu yapmaya başlayabiliriz ki işin aslında en önemli kısmı, çünkü Cafe de Paris soslu bonfile tarifin adı. Sosumuz için neler lazım? Hemen malzemelerimi üzerinden gitmek istiyorum. Temel malzemesi aslında krema. Ama krema ile beraber Roquefort peyniri, yani çok kremamsı, yoğun aromalı bir Fransız peyniri kullanılıyor. Danimarkalıların Danish Blue Cheese'leri var biliyorsunuz mevcut. Bizim aslında kendi peynirlerimizden de kullanabiliriz ama en randımanlı halini bu şekilde sağlayacağız diye düşünüyorum. O yüzden de tarifin orijinaline sadık kalmak istedim. İşe azıcık zeytinyağı ekleyerek başlıyorum tavama. Sarımsağın hemen üzerine çok da yanmasına müsaade etmeden kremayı döküyorum. Bu noktada ocağın altını birazcık kısmak lazım. Hardal baharatlardan önce, köri, biraz zerdeçal. İstemezseniz zerdeçal koymak zorunda değilsiniz. Elbette tuz, biraz karabiber ve kimyon. Hardalla birlikte bu baharatlarla beraber o Cafe de Paris sosun nefis yeşil rengine kavuşuyoruz. Şimdi altını iyice kısmışken şöyle güzel bir parça tereyağı eriyip sosu güzelce bağlasın. O bir yandan erirken hiç vakit kaybetmeden şöyle elimle ufak parçalar haline getirdiğim Roquefort'u da içine ilave ediyorum. Bol peynirli olabilir. Bu sosa gerçek bir yoğunluk katacak işte. Tereyağı, krema ve Roquefort peyniriyle o kendine has aromasını yakalamış olduk. Ayrıca elbette hardal çok enteresan bir ekşilik kazandırıyor bu sosa.
Sosun aslında çok karakteristik özellikleri var. Hardal da bunlardan bir tanesi. İşte aradığımız kıvam bu. Şöyle spatula ile sıyırdığımızda tam bir yol açılsın. Daha sonra da krema orayı, sos orayı kapatsın istiyoruz. Şimdi sosun altını artık kapatabilirim. 4 dakikası var sebzelerin. Tam ideal zaman. İşte şimdi etlerimizi çıkartıp kenara koyacağız. Hazır oldular bile. Etler birazcık durulup kendi sularını hafiften salarken bütün malzemeleri tek tabakta birleştireceğiz. O aşamada ben şuraları hızlıca bir toparlayacağım. Hypo Clean'le de iftara tam manasıyla hazır bir hale geleceğiz. Evet. İşte etleri almak için çok doğru zaman. Of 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 of. Evet. Etler birazcık beklesinler, biraz durulsunlar. O sırada sebzeyi ve patatesi çıkartalım, tabaklayalım. Son olarak da sosunu ve dereotunu koyalım ve bu işi burada bitirelim. Şahane. Ben etimi orta pişmiş tercih ediyorum. Ama siz daha çok pişmiş ya da daha az pişmiş istiyorsanız arzunuza göre programlayabilirsiniz. Oh, şu sesi duyuyor musunuz? Çıtırtısını daha iyi nasıl anlatabilirim? Müthiş. Pekala. Sırada tabii ki sos var. Peynirini bol sevdiğim için bol rokfor kullandım. Bu da sosun biraz olsun koyu olmasına sebep oldu. Benim en sevdiğim kıvam bu kıvam. Hanımefendiler, beyefendiler, gördüğünüz gibi 3 nefis yardımcımın yardımıyla birlikte gördüğünüz bu enfes iftar tabağını ortaya çıkardık. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayınız efendim. Biz buradayız.
Seni anlayan teknoloji.